İstanbul ili sporcusu Dilara Bozan Shıtoryu stil.
Lütfen dikkat. Az sonra bir, iki, üç ve dört nolu tatamilerde milli takımın B grubu seçmesi yapılacaktır. Artı seksen dört kilogram, seksen dört kilogram, yetmiş beş kilogram, altmış yedi kilogram. Bu sikletlerde yarışacak sporcular lütfen ısınma salonuna.
Chatanyara Kushanku katasını çiziyor.
Lütfen dikkat. Az sonra bir, iki, üç ve dört nolu tatamide milli takım seçmeleri B grubu müsabakaları yapılacaktır. Bu sikletlerde yarışacak sporcular lütfen ısınma salonuna.
Evet, Chatanyara Kushanku. İstanbul sporcusu Dilara Bozan, olimpiyat beşinci sporcumuz.
Lütfen dikkat.